Hiroşima'ya atom bombası atılmasının üzerinden yetmiş bir yıl geçti. A B D'nin Hiroşima'ya attığı üç metre boyundaki bomba sadece sekiz dakika içerisinde seksen bin kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. On binlerce insan ise sakat kaldı. Japonlar hayatlarında derin yaralara neden olan bu patlamayı bugün bile unutmuyor. Her yıl Hiroşima'ya akın ederek büyük katliamda yaşamını yitirenleri anıyorlar. A B D B yirmi dokuz tipi bir savaş uçağı altı Ağustos sabahı sekiz on beş sıralarında Japonya'nın Hiroşima kentine boyu üç metre olan atom bombasını attı. Bu öyle bir bombaydı ki dört bin derecelik ısıya sahip olan bir alev topu yeryüzünü darmadağın etti. Sıcaklığı dört bin derece olan bu alev topu saniyede dört yüz kırk metre hızla her yöne yayıldı. otuz saniyede on iki kilometrelik bir alana yayılan bu şok dalgaları patlamadan sekiz dakika sonra dokuz bin metre yükseklikte mantar şeklinde dev bulutlar oluşturdu. Meydana gelen bu bulutlar adeta gökle yer arasında bütünleşti ve hayatta bir daha görülemeyecek bir duman yığınına döndü. Çok değil, sadece birkaç dakika içinde seksen bin kişi bu patlamada hayatını kaybetti. Yüz binlerce kişi de atom bombasının etkisiyle hayatına eskisi gibi devam edemedi. Çünkü bu patlama onların sadece nefes almasına izin verdi. Hayatlarına kaldıkları yerlerden devam etmeleri artık imkansızdı. Hiroşima'daki doksan bin binadan altmış bini patlamanın etkisiyle yerle bir oldu. Japon evleri o dönemde ağırlıklı olarak tahta ve kağıttan yapıldığı için birkaç beton ev dışında atom bombasının alev rüzgarı geride büyük bir yığın bıraktı. Saldırıyı takip eden haftalarda şehre sadece asit yağdı. İki ay içerisinde patlamadan sonra oluşan radyasyonun etkisiyle yetmiş bin kişi daha hayatını kaybetti. beş yıllık süre içinde altmış bin kişinin de ölümüyle Hiroşima'da ölenlerin sayısı iki yüz bin kişiye ulaştı. Atom bombasının etkisi insanların ölümüyle sınırlı kalmadı. On binlerce kişi hayatına sakat olarak devam etti. Hiroşima'ya atom bombası atıldığında sekiz yaşında olan Takashi atom bombasının atıldığı zamanları şu sözlerle anlatıyor. Birden güm diye bir ses duyuldu. Gökyüzünden parlak bir ışık yayıldı. Bembeyazdı. Röntgene bakıyormuş gibi parmaklarımdaki kemikleri görebiliyordum. Korkunçtu.
Japonya'da yaşanan bu patlamanın başrolünde görev alan ve atom bombasını atan A B D'li pilot ise açıklamaları ile adeta kan dondurdu. doksan üç yaşında ölen Theodore Van Kirk, Hiroşima'ya atom bombasını atan pilot olarak adını duyurdu. Kirk, hayatı boyunca yüz binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden olan bombayı attığına hiç pişman olmadığını söyledi. Theodore olayla ilgili olarak parlak bir ışıktan, bir uçaktan başka hiçbir şey görünmüyordu. Şehrin üzerinde büyük beyaz bir bulut vardı. Bulutun altındaki şehir duman ve toz içindeydi ve bu kaynamakta olan bir kap katrana benziyordu ifadelerini kullanmıştı.